Kardeşlerim, bugünkü videomuzda da Fuzzy var. Fuzzy'yi biliyorsunuz. Şu kadar boyu var ama işlevi çok büyük. Tam bir minik şeytan.
Benim adım Fuzzy.
Ne yapayım?
Ben çok iyi bir karakterim. Şeker ister misin?
Hayır.
Şeker ister misin?
Hayır. Tam bir şeytan. Kardeşlerim, evet oyunumuza başladık. Şimdi Fuzzy ile oynayacağız. Minik şeytanla oynayacağız. Şu kadar boyu var, şu kadar. Evet, şu silahları bir toparlayalım. Silahlar çok önemli. Yani silah olmayınca böyle ortada kalırız. Şaşkın gibi. Neyse, dandik mandik 3 tane silahımız var. Şu korumamızı bir halledelim. Garip koruma. Gariban ya. Gariban, yazık ya. Şaşkın şaşkın duruyor işte. Evet abi, ilk sağlık kitimizi aldık. Şimdi <clears throat> çoklu moddayız. İnşallah kaçaklara denk gelmeyiz. Saldıranlara bak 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 bak. Tak. Ateş ettiği zaman bu Fuzzy şey yapıyor kardeşlerim. Adamı felç yapıyor. Bir saniye kımıldayamıyorsun. Kımıldayamıyor yani. Bak onu vurabilsem hep boşa ıskaladığım için gösteremiyorum. Bak tak gitti gerçi bu. Bakayım şuna vurabilir miyim? Heh. Bak orada kaldı aslında, göremediniz ama bak pat. Bak gidemiyor, bak orada kaldı. O bir saniye kilitliyor. Bu özelliği çok iyi. Bir de bu denizde ateş etme şeyi var. Onun ismini hatırlayamıyorum ama o özelliği çıktıysa kullanın. Çok işinize yarar. Sudayken ateş etmenize, her şeyi yapmanıza işe yarıyor yani. Çakal Nix'i bir halledelim. Aha, ben benimkinden. Nix'i bırakmayacağım ama. Bu Nix kaçamazsın Nix. Nix'leyeceğim seni. Nix'leyeceğim. Evet, şu silahımızı bir tık daha güçlendirdik ama yayımız güzel, altın. Ya bük, bük. Şaşkın mısın ya? Nix oğlum kaçma lan. Gel oğlum Nix. Delikanlı ol oğlum lan. Gel lan. Gel lan, minicik adamdan kaçıyorsun lan. Minicik karakterden kaçıyorsun. Gel bak. Ufacık, ufacığım ben. Ufacığım, ufacığım. Gel buraya. İşte Nix'in de bu kaçma özelliği çok iyi. Kaçaklar için. Hadi oğlum. Pat. Tam 12'den. Ha, bir tane de enayi çıktı oradan. Ha, şey gibi çıktı. Sanki o boynuzlar bana şey yapacak. Şimdi. Bak bak kilitliyor orada, kilitliyor. Bak kımıldayamıyor. Bak kaçamıyor. O çok güzel bu şeyin, Fuzzy'nin bu özelliği. Seni de bir halledelim. Hadi sen de öbür tarafa. Büksler dünyasına, bükler dünyasına hadi. Şu enerjiyi bir kapalım. Bırakmayalım abi. Niye bırakalım yani? Kullanmasın kimse. Kaç tane? 6 tane adam öldürmüşüz. Bu şaşkını da halledelim.
Bük, buk. Tak. Tak. Evet, bunu işte tamam. Oo, altın mızrağımız da var. Bak bak, görüyor musun abi? Silah şey yapamıyor ki. Adam kendine gelemiyor. Kendine gelemiyor. Bak denizdeyken vuruyorsun. Çok güzel bir özellik. O vuramayacağını zannediyor, saldırıyor. Hadi abi şu ikisini de yapalım. 10 kill yapmaya çalışalım. 10 kill. 8 killimiz var. Hadi oğlum. Hadi lan. Nix. Keseceğim kuyruğunu he. Lan amma ıskalattın bana be. Hoppa. Bak kilitlendi. Kilitlendi. Evet. Çat. Efso'yu da almış şaşkın. Pat. Çat pat diyoruz ama hiç öldüremedik hala ya. Öl lan. Heh tamam. Evet. Oğlum bu bükler de bitmedi lan. Amma kişi bükle oynadınız bugün be. Ulan 10 kişi yaptık. Onu kaç kişi kaldı? 14, 13 kişi yapabilir miyiz? Vallahi dur bakayım. 11 kill. 11 kill. Hadi abi. Hadi abi. Hadi. Ulan ben öldüreyim. Heh, vallahi ben öldürdüm. 12 yaptık. Bunu da ben öldürürüm artık ya. 2 tane enerjim var. Hadi lan. La onu oturtacağım. O kaza tuzağa oturtacağım sana. Ateş etmeyeceğim lan. Tuzağa oturtacağım. Otur lan o tuzağa. Tuzağa oturtacağım. Gördü. Tuzağı gördü. Bak gelmiyor. Bak çakal. Artık mecbur ateş edeceğiz. Yapacak bir şey yok. Hadi abi. Güle güle. Abi harbi şeytan. Minik şeytan. Yani dediğim gibi vuruyor. Kalıyorsun böyle bir saniye. Hiç, hangi karakter olursan ol. Bruce ol, o ol, bu ol. Uçamazsın. Nix ol. Kaçamazsın kardeşim. Öyle böyle kilitliyor adamı. O özelliği süper yani. Şimdi <clears throat> bakalım bu bölümde ne yapacağız? 13 kill. 13 kill ha. Hava atmak gibi olmasın. 13 kill yani. Az değil. Bakalım bu şeyde. Abi şu 14 seviye. Oha yani. Oha yani. Oha. Yani oh my god. Anlayan anladı. Oh my god. Yani oha yani. 14 seviye. Bir de benden kaçtı şaşkın. Gerçi silah yok. Saldıracak bir şey yok. Ondan kaçmıştır. O şimdi gelir benim yapar. O gelmeden biz abi şeyimizi dolduralım. Bir sağlık kiti daha koyalım ki o Skippy çok tehlikeli bir karakter. Oh burası karışmış. Nix'ler cenneti. Nix'ler hepinizi halledeceğim. Hepinizi nickeceğim. Nix yapacağım hepinizi. Nix. Nix. Hadi kaç tane Nix kaldı? Ah öbür Nix nereye gitti lan? Kaçtı mı lan oğlum? Lan bir de tilki olacaksınız lan. Lan tilkiler tilki. Gerçi tilkilerin işi bu. Kaçar. Hadi abi. Ulan bütün Nix'ler kaçtı vallahi bir tanesini öldüremedik be. Bari şu enayiyi öldüreyim. Büküm dur orada. Dur yavrum. Aferin. Lan bu nasıl kaçtı oradan? Bük. Evso'yla vuracağım sana. Evso. Evso bak. Evso'yla arkadan tıkayacağım sana. Bak bak. Gel. Bak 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 bak. Bak nasıl koyuyorum bak. Tam tam arkadan bak. Pat.
Yani tam oradan vurdum. Anlayan adı tam oradan vurdum yani. Evet. İki tane kilimiz var. Bu bölümde kill elde edemedik fazla ya. Ama beyler alt silahlar altın. Bir de Efso var. Daha ne olsun artık. Yargı, parçalama, terminatör. Her şeyi şey yapacağım yani. Ezeceğim geçeceğim. Yeter ki kaçmasınlar, kaçmasınlar. Gelin lan. Oho. Hadi lan. Bakayım şurada bir çakal var mı? Hadi bakayım. Aha vallahi çakal dedim, çakal çıktı. Lan Nix oğlum. Kaçan adamdan bir şey olmaz. Kaçan adam her zaman ölür. Saldıran adam. Bak öldün oğlum mal. Saldırsaydın belki yenecektin beni. Nereden biliyorsun? Hadi bakalım. Bak bak suda gidiyor. Bak bak. Bir tane şey olsa atış edebiliyorsun. O özelliği çok güzel. Yani o ayakkabı şeyi var. İsmini hatırlamıyorum. Aha bak. Lan nereden çıktın lan? Ulan var mı? Harbi iyi çakal saklanmış bu da ha. Bir de 9 seviye. Lan oğlum niye kaçıyorsun lan? 10 seviyeyim yani yenme ihtimalim var lan. Şaşkın. Evet. Bakalım neredeler? Hadi lan. Aha Skibi. Lan 14 seviye Skibi nereye gitti? Onu öldürmüşler mi lan? Oha be. Gerçi o enayi gibi bir şeydi yani. Benden bile kaçıyordu 14 seviye. O büyük ihtimalle var ya kaçarken öldü o. Saklana saklana. Saklanırsan ölürsün baba. Evet. Şu Nix'lere var ya bugün beni delirttiler. Bu Nix'ler bugün beni delirtti abi. Ulan Nix bir dur lan yerinde. Bir dur lan. Bir dur, vuramadım be. Şey gibisin ya. Ulan ne kadar şey kaçak adam çıktın sen ya. Dansöz gibisin ya. Dansöz müsün lan sen? He? Dansöz. Skibi. Gel lan. Bugün de Skibi'nin korkaklarına denk geldik ha. Ayt. Lan. Skibi. Skibi. Skibi gel buraya Skibi. Heh. Ne oldu? Oldu yani bak. Oldu. Bak oğlum kaşınıyorsun. Mehmet abine bunu yapma bak. Mehmet abin affetmez. Bak gel buraya. Gel gel abiye. Gel bak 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 hiç acıtmayacağım bak. Efso'yla tıkayacağım. Efso'su tıkayacağım. Efso Efso. Otur şu tuzağa. Oturamadı. Ben oturdum lan. Otur oğlum. Hadi tak tak tak. Bitti. Bak. Bu kadar. Mefta. Bitti. Ne güzel dönüyorsun lan. Fuzzy. Aslanım benim be. Bücür bücür. Bücür ama hani derler ya boyu değil işlevi önemli. Aha. Aa vallahi ufacık ama Çatır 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 çatır. Şimdi 2'de 2 birinciyiz vallahi. 3. bölümde yapalım. Ondan sonra bakalım ne olacak. 3'te 3 yapacak mıyız? Oğlum bir tane silahla da bu şeye saldırmayayım ya. Şu silahları bir halledelim abi. Silahlar çok önemli, silahlar. <clears throat> Ya işte burası bak, ben sana ateş etmeyecektim. Affedecektim seni. Öldürmeyecektim seni. Sen bana vurduysan kaşınıyorsun demektir. Oğlum senin beni öldürme şansın zaten yok. Yok. Şaşkın, ben sana kıyak yapacaktım. Ölmeyecektin lan. Enayi. Gel bakalım. Bak bir de salak salak zıplıyor, vurmaya çalışıyor ya. Lan oğlum. Hadi güle öyle, hadi güle öyle. Ah. Bak hemen çakal geldi. Silah abi, silah. Silah çok, silah şeyden daha önemli biliyor musunuz arkadaşlar? Enerjiden daha önemli. Abi şu çakalı bir halledelim. Bak vurdum, kilitlendi orada, kalk gidemiyor aslında. Gidemedi. Bak bak bak. Pat. Bak tak, kımıldayamıyor ki. Gidemediği için öyle. O, öyle bir şey var ki bu füzenin. O silah özelliği var ki. İndiriyor yani beyler. 6'yı birkaç. Lan Skibi lan Skibi. Lan Skibi diyorum ya. Lan Steve. Steve yazık oldu lan. Steve. Vallahi Steve'e yazık oldu. Evet. 4 kilimiz var. Oğlum ya ilk bölümde iyi 13 kill elde etmiştim. Şimdi rakip çıkmıyor fazla karşıma ya. Aha. Gel lan. Aha. Oh. Ulan sen okundun mu oğlum? Sen mübarek misin lan? Attığım her şey ıska gidiyor. Ulan adama dibindeyken vuramadım ya lan. Adam bak bak. Vallahi okunmuş lan bu. Kim lan şimdi bu? Aha adama vuramıyorum hiçbir şekilde. Nereden ateş edersem edeyim gidiyor, başka yere gidiyor. Aha gitti. Koydum kafaya. Bak. Okunmuşluğum bu kadarmış kardeş. Yapacak bir şey yok. Az okutmuşsun kendini. Fazla okutsaydın daha iyi olurdu. Şimdi bakalım. O çakala bak, Efso'yu almış. Onun Efso'sunu almam lazım. Oğlum lan nasıl bir karaktersin? Vuramıyorum lan buna ben. Aa. Hadi bakayım abine. Git git Mefta. Nerede lan enerji? Heh, şu enerjiyi kapalım. Hadi abi uç. Altın silahı bırak orada ya. Benim diğer altınlarım yeter. Enerjiyi harcamayalım fazla. Onu alana kadar bayağı enerji gider. Bak bak orada kesin tuzak vardır diyecektim. Ya işte kalıbının adamı ol lan. Kalıbının adamı ol. Bir de orada saklanmışsın. Sen ne olacaksın lan orada? Sen Steve olsan ne olur lan? Ama Steve diyorum. Bruce olsan ne olur? Fuzzy var lan, Fuzzy, Fuzzy, Fuzzy. Aa, bak bak nasıl çakacağım. Bak vurduğum kımıldayamıyor ki. Bak vuracağım kımıldayamıyor. Bak. Bak bak ay, oradayken bile çakarım. Orada kımıldayamıyor. Tak. Bak gene kalacak. Kalacak orada bak bak kımıldayamıyor. Bak bak hadi lan geberdi. Heh, hemen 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 bak 8 seviye çakal. Saklanmış saklanmış orada bir şey görünce hemen şey yapıyor. Hadi lan.
7 kill 10 kill yapacağım. 10 kill 10 kill 10 kill. Hadi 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 öldürme onu, öldürme, ben öldüreceğim. Ben öldüreceğim, öldürme. Bu öldürme, bak bükerim seni. Bak büktürtme kendini. Bak böyle bir şey bük. Bük. Bükeceğim seni. Hadi lan geber sen de. Heh. Tamam bunu da hallettik. 8. Abi öldürmeyin birbirinizi. Bak ben öldürmek istiyorum. 10 kill yapmak istiyorum. Hadi lan. Fuzzy kaldır kıçını lan. Aha. Piper, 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 Piper bana vurma. Piper. Piper akıllı ol bak. Aferin lan. Aferin lan. Aferin böyle adam ol lan. Geber lan. Aha. Piper şey çıktı şaşkın. Beyler şunu da öldürürsem vallahi 3'te 3 yapacağım. Neydi o rakip? Lizzie miydi lan? Kaç seviyeydi o? Umarım düşük seviyedir. Kaç seviyeydi? 8 seviye. Aa. Tamam. Bizde. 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 Bizde inşallah çok iyi oynamıyordur. Bakalım. Aha, mal gibi oynuyor. <laughs> Mal gibi oynuyor. Tamam. Beyler 3'te 3 birinciyiz. Hadi lan. Gene ıskalar ıskalar ıskalar. Seni ateşe yollayacağım. Ateş. Tak. Beyler 3'te 3 birinci oldum. Fuzzy var ya beyler böyle bir şey ya. Lan ufacık ufacık şu kadar şu kadar ya. Ama var ya nasıl? Terminator yani. Kardeşlerim öpüyorum sizi. Abone olun, like öpün. Abone like, abone like. Herkese yiyin, herkese tavsiye edin. Abone like. Öptüm.